Animanya T V. Bu hareketi iyi izleyin. Vay! Hadi bir daha yap Vos Vos, bir daha. Ha? Aa! Vos Vos.
Vos vos. Evlat iyi misin?
Ayı üzerimden kalkarsa iyi olacağım.
Üzerindeki ayı değil evlat.
Ah, ayı, bunu sana ben mi yaptım? Özür dilerim dostum. Çok üzgünüm. Bir saniye ayı. Ayıyla kötü bir kaza yaşadık ve onu fena yaraladım. Vos Vos? Ayı? Kolsuz ayı?
Tamam, anlaşılan herkes bir açıklama bekliyor. Defne beni bulduğunda kimsesiz, terk edilmiş, leke içinde tek kollu bir ayıydım. Terk edildiğim köşede umutsuzca bekliyordum. Sonra onu gördüm. Gözünün ucuyla bana baktı. Bir iki adım gittikten sonra geri döndü.
Seni buraya kim bıraktı ayıcık? Çok kötü durumdasın. Kolunda kopmuş.
Peki neden o hale gelmiştin?
Çünkü arkadaşım çok küçük bir çocuktu ve benimle yaramazca oynuyordu. Kullanılmaz hale gelince de
Bu çok üzücü.
Sonra nasıl şimdiki haline geldin?
Defne'nin sevgisi ve ilgisiyle tabii.
Hey, hikayeyi bölmeyin. Çok güzel gidiyordu. Hadi yine, yine. Evet, kolunu diktik. Şimdi banyo zamanı. Mis gibi oldun ayıcık. Hmm, bu kolu yeniden yapsam iyi olacak.
Biraz zorlanmadı diyemem ama sonunda...
Oldu. Harika oldu. Vay, böyle bir hikayeniz olduğunu bilmiyordum ayı. Yine böldünüz ama.
Ne yapıyorsun Vos Vos?
Kolunu sağlam yapmış mı diye bakıyorum.
Bırak onu evlat.
Tamam, başka zaman bakarım.
Hmm.
Hey! Bu fotoğraftaki benim. Defne'nin büyük annesi hediye etmişti beni.
Ben nasıl geldim hiç hatırlamıyorum.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Sanki ben hep buradaydım gibi geliyor.
Albüme iyice bakalım Vos Vos. Belki bir ipucu buluruz.
Sen bir yarış arabasıymışsın Vos Vos.
Sanki bana palyaço gibi geldi.
Bunlar lekeye benziyor. Sanırım paslıymışsın.
Nereden geldiğimi asla bilemeyeceğim.
Nereden geldiğinin bir önemi yok.
Geçmişte ne olduğunda önemsiz.
Biz seni böyle seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
<laughs> Animania T V. Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.